Emine Ahmet Yeni Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak Gölgesinde Büyüdüğümüz Çınar Şahsiyetler Etkinliği adı altında her ay bir Türk büyüğümüzü tanıtmaktayız. Vefatının altmışıncı yılında bu ay Celaleddin Ökten'i tanıyacağız. Mahmut Celaleddin Ökten, hayatı boyunca İmam Hatip okullarının açılması ve yaygınlaşması için zorluklarla mücadele ederek daima iyimser yaşayan Türkiye'nin ilk İmam Hatip Lisesi müdürüdür. Celaleddin Ökten bin sekiz yüz seksen iki yılında Trabzon'da dünyaya geldi. Küçük yaşta önce babasını, sonra da annesini kaybeden Ökten, babaannesinin himayesinde hafızlık yaparak ilk eğitimini tamamladı. O zamanki ortaokul ve lise seviyesindeki rüştiye ve idadiyi Trabzon'da bitirdi. İdadi ile birlikte medresede tahsil gördü. Yine İdadi'de okuduğu sıralarda dedesi Ömer Feyzi Efendi'nin yerine Trabzon Çarşı Camii'nin İmam Hatipliğini yaptı ve rivayet odur ki daha on yedi yaşındayken bir Ramazan günü camide müezzin Kur'an okurken kendinden geçer ve samimi bir lisanla "Ya Rabbi" der. "Senin bu kitabın lisanını anlamayı bana nasip eyle. Ben de ölünceye kadar senin kitabının dellalı olayım." İstanbul'a bin dokuz yüz beşte geldi ve Darülmuallime Aliye'ye gitti. Bu okul Sultan Abdülmecit döneminde rüştiyeleri erkek öğretmen yetiştirmek için açılmıştı. Burada zamanın meşhur alimlerinden Babanzade Ahmet Naim, İzmirli İsmail Hakkı, Mehmet Akif, Mustafa Asım, Şevki Efendi gibi hocalardan dersler aldı. bin dokuz yüz on birde mezun olan Celaleddin Ökten ardından öğretmen olarak göreve başladı. Bir süre Arapça hocalığı yaptı fakat harf inkılabından sonra Arapça derslerinin kaldırılması üzerine okulun Türkçe hocalığını da üzerine alan Ökten, uzun yıllar İstanbul'un çeşitli okullarında Türkçe, edebiyat, felsefe ve mantık dersleri verdi. Ömrü boyunca ilim, irfan yolunda koşarak örnek gösterilen, İmam Hatip okullarının açılması ve yaygınlaşması için mücadele eden Ökten, bu okullarda hocalık ve idarecilik görevlerini ifa etti. Muallimliği o kadar önemser ki derse gelmediğim gün cenazeme gelin demiştir. Vefa Lisesi'nde felsefe hocası iken bin dokuz yüz kırk yedide emekliye ayrıldı. Ama emeklilik onun için dinlenme değil, daha fazla derdinin peşinden gitme vaktidir. bin dokuz yüz kırk dokuzda Maarif Vekaleti'nce İstanbul'da açılan İmam Hatip kursuna müdür ve öğretmen olarak atanan Ökten, bu vesileyle okulların eksiklerini görüp bunları giderme imkanı buldu. Hali hazırda var olan ancak işlevi oldukça yetersiz olan İmam Hatip kurslarını genişletme mücadelesine başladı. Sadece pratik anlamda imam yetiştirmeyi hedefleyen bu kursların daha kapsamlı okullar olması gerektiğini ve orta kısmının da açılması lazım geldiğini düşünür. Bu kurslar on aylık olarak açılmış fakat yeterli ilgiyi bulamadığından dolayı kapatılması tasarlanmıştır. O sıralarda Celal Hoca'nın sokaktaki işçileri toplayarak kaç para kazanıyorsanız ben vereyim, yeter ki gelin sınıfta oturun, müfettiş geldiğinde öğrenci yok diye kursu kapatmasın dediği rivayet edilir.
Bu amaçla dönemin Maarif Bakanı Tevfik İleri başta olmak üzere pek çok kişiyle görüşmeler yapan Ökten, Tevfik İleri'nin de desteğiyle bu okulların ders müfredatı üzerinde çalıştı. İmam Hatip okullarının müfredatına hem dini hem de fen ilimlerinin konulması için büyük çaba harcayan Ökten, kendi ifadesine göre kimi zaman bu okulların müfredatına yabancı dil, sosyoloji, felsefe, fizik, kimya gibi derslerin konulmasına karşı çıkan hocalarla, kimi zaman da bu okullarda Arapçanın ders olarak yer almasına karşı çıkan, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tercümesinden ve Latin harfleriyle yazılan kitaplardan okutulmasını isteyenlerle mücadele etti. Ökten bu süreçte birçok yetkiliyle görüşmelerde bulundu ve görüşmeler sonrasında İmam Hatip okullarının açılması yönünde karar alındı. CELALEDDİN ÖKTEN bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul İmam Hatip Okulu'nun ilk müdürü oldu. Böylece eğitim ve öğretim hayatına başlayan ilk İmam Hatip Okulu olma özelliği taşıyan İstanbul İmam Hatip Okulu'na kurucu müdür olarak da atanmış oldu. Ökten okula atanmasının ardından kimi zaman elinde süpürgeyle temizlik, kimi zaman tamirat yaptı. Çoğu zaman da tahta karşısına geçip öğrencilerine ders anlattı. Zor şartlarda İmam Hatip okullarının yaşaması ve gelişmesi için çalışan Celal Hoca'nın adı artık İmam Hatip okullarıyla özdeşleşmişti. Arapça, Farsça ve Fransızcayı iyi derecede bilmesinin yanı sıra İslami ilimlerle beraber Batı bilim ve düşüncesine de hakim olan Celal Hoca, resmi derslerinin yanında Beyazıt'taki Soğan Ağa Camisi'nde de altı yıl süreyle İmam Gazali'nin İhya Ulumiddin adlı kitabını okuttu. Özellikle Arap edebiyatına hakim olmasıyla tanınan Ökten, bütün ilmi hayatı boyunca tahkik metodunu uyguladı. Genel felsefe, kelam ve İslam felsefesi alanlarında iyi yetişmişti. Bu konularla ilgili Arapça ve Fransızcadan tercüme eserlerini kitapseverlerin ilgisine sundu. Ülkemizin zor zamanlarında birçok din alim ve Müslüman münevverin bir köşeye çekilip zulümlere karşı ses çıkarmadığı ve yeniden ayağa kalkış için çaba göstermediği bir zamanda CELALEDDİN ÖKTEN Hoca sağına soluna bakmadan ben varım diyen, derdin ateşiyle yanan bir gönül adamıdır. Her zaman ve her şartta iyiliğin yayılması için gayret göstermenin imkanı olduğunu düşünen biridir. Gayretli, aynı zamanda sabırlı ve kanaatkar bir anlayışla kadim kültürü yeni neslin diline ve gönlüne aktarmayı başarmıştır. Son derece sade bir hayat yaşamıştır. Güzel insanlarla beraber olan, onların kokusunu taşıyan ve Kur'an'ın salihlerle beraber olun vurgusunu anlayabilmiş biridir o. Bu yüzden yaşlılığın terk edilmişliğini yaşamamıştır. İslami ilimlerde modern metodoloji ve sosyolojinin uygulanmasını arzu eden, klasik kelamın çağımız insanının ve İslam dünyasının ihtiyacını karşılayacak yeni ilmi kelam haline getirilmesini gerekli gören Ökten'in bu gaye ile de hazırladığı tamamlanmamış bazı çalışmaları da bulunuyor. Celal Hoca'nın tabiatındaki aşırı titizlik, okuduğu ve yazdığı her kelime üzerinde duruşu, her noktada kaynak eserleri uzun uzadıya tahkik edişi gibi sebeplerle bazı makaleleri dışında yayımlanmış eseri olmadığı biliniyor. Ayrıca Ökten, bin cildi aşkın eserden oluşan kitaplığını Süleymaniye Kütüphanesi'ne de bağışladı.
Celaleddin Hoca'nın Mahmudiye Hanım ile olan evliliğinden iki kızı ve bir oğul dünyaya gelmiştir. İlk kızı Doktor Ayşe Hümeyra Hanım, tesettürlü ilk doktor ve Cumhuriyet döneminde hacca giden ilk görevli doktor hanım olarak öncülük etmiştir. bin dokuz yüz elli üç yılında Kızılay tarafından hacda görevlendirilmesinin ardından hayatı İstanbul-Hicaz arasında geçmiştir. Doktor Ökten, babasının etrafında yer alan ilim ve bilim dünyasından pek çok ehemmiyetli ad olan Mehmet Zahid Kotku, Babazade Ahmet Naim, Mehmet Ali Ayni, Mahir İz, Nurettin Topçu gibi bir yarı yıla damgasını vurmuş ilim adamlarının yaşamına yakından tanık oldu ve onların bilgisinden istifade etti. Kendisini hastalarına adayan, adayan Ökten, yoğun iş yaşamı sebebiyle hastalarına yeterince zaman ayıramayacağı görüşüyle evlenmedi. İkinci kızı ise kimyager Fatma Züheyra Ökten'dir. Üçüncü çocuğu ise yüksek inşaat mühendisi ve günümüzün önemli fikir adamlarından olan Profesör Doktor Saadettin Ökten'dir. Hayatta her zaman ve her şartta yapılabilecek işler olduğu fikrine inanan Ökten için İmam Hatip neslinden beklentisi de şu sözlerle anlatılır. Asrın ihtiyaçlarını müdrik, doğuyu ve batıyı bilen münevver, aydın desinler diye dinden taviz vermeyen, dindar desinler diye de dinden taviz vermeyen, tavizsiz fakat müsamahakar bir gençlik. O hiçbir zaman mazeretlerin arkasına sığınmayarak daima iyimser yaşadı ve yirmi bir Kasım bin dokuz yüz altmış birde vefat etti. Celal Hoca Edirne Kapı Şehitliği'ndeki aile kabristanına defnedildi. Mahmut Celaleddin Ökten'i altmışıncı ölüm yıl dönümünde saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.